Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle birlikte moblarla savaşacağız. He, buralara bir, bir sürü ım, zombi koydum. Ben şu şalkırları bir öldürmem lazım. Öbür türlü bize saldırıyorlar. Sen de bir git. Git git git. Ali kanka e, sen bir şey yapsana ya gece.
Zombiler neden doğmadı?
Ah ah. Ben gidiyorum. Ali yardım.
Nerede?
Yardım.
Sana yardım. Ben uçuyorum uçuyorum.
İki. Bir ben de.
Neredesin?
Yükseklerdeyim. Ali ışınla beni. Işınla. Işınla.
Dur. Dur tamam tamam ışınlıyorum.
Çabuk. Düşüyorum.
Dur.
Uy neler geldi bana artık. Ali düşeceğim hadi. Işınla. Ha tamam. Tek çok az süresi kalmış olmalı. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ali sen sanırım şey yapmamışsın. Moblar canlanıyor. Hiçbiri daha doğmadı.
Yo normalde normalde olması lazım.
Ne oldu? Ne eksik?
Bak arkada zombi var. Beni takip et. O, o bak.
Ali gece yap da ölmesinler.
Aslan.
Gece yap da ölmesinler ya bunlar.
Önce şu şarkıları hallet sonra o da olur. İlk önce şu şarkıları halletti. Dıbı dıbı dı dıbı dı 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 umutlarımı. Ahmet ben uçuyorum.
Iş. Beni operatör yap da seni ışınlayayım.
Zalimlerin Yok ben kendim şunu kendim.
Hmm. Ali benim bana ışınla kendini yoksa ölüyorsun. Hı? Arkadaşlar neden bunlardan zombi doğmadı? Şu anda biz daha şalkırları öldürüyoruz ama bunlar dünyanın en gıcık yaratıkları. Ali e, gece yapsana ya, daha iyi oluyor.
Dur ben ölüyorum. Ölüyorum sen bana.
Işınla kendini bana. Ben bu arada yarış... Ah ben de ölüyorum. Ali neden bu sürekli bu şalkırlar doğuyor?
Çünkü spawn point'e onu koyduk ya onları.
Şalkır mı koydun sen? Neden?
Hadi günaydın.
Zombi koymadın mı?
Koydum.
Da neden şalkır doğuyor?
Onu da koydum onu da koydum yani.
Keşke bunları koymasaydın. Ali bir yaratıcıya geçsene.
Ali bir yaratıcıya gelsene. Şu şalkırları
Tamam.
sen düzenle. Uy. Arkadaşlar kuz kuzenim biraz kötü bir şey yapmış.
Dur şöyle yapacağız. Düzelmesin.
Ben şu şalkır olanlarını bir öldüreyim diyeceğim de. Ali nerede şalkırlar?
Ahmet envanterini koy, envanterini boşalt. Öleceksin.
Dur envanterimi boşal. Nereye? Dur. Neden öleceğim?
Bilmiyorum.
Ha dur bekle. Boşaltıyorum.
Şarkı, şarkıları öldürüyorum. Dur dur boşaltma öldür.
Çok.
Hah. Hah tamam.
No, no.
Sen öldün mü?
Tamam.
Sen öldün mü?
Bunlar evet öldüm ve geri doğdum. Arkadaşlar çok gıcık ya bu şalkır. Ali bir tane daha mı şalkır var?
Bilmiyorum.
Şunu kaldırsana Ali. Ali daha çok fazla şalkır doğuyor. Şunları bir şey yap.
Dur dur.
Kapa kapa yeni bir video yapmaya başlasak.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Ali kılıcım yok.
Bilmiyorum.
Şu anda kılıcım yok, kılıcım yok, kılıcım.
Ben de diyorum. Halledeyim.
Ali bir baksana sende fazladan kılıç var mı?
Tekrar öldürüyorum, tekrar öldürüyorum, tekrar öldürüyorum.
Dur dur. Kuzenim gece yaptı ve ben daha hiç hazır değildim. Beş.
Allah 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 zırhım kırıldı.
Allah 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 Allah. Arkadaşlar biz tabii ki de kendimize Nether zırh set dikmiştik. Yani yapmıştık. O yüzden biz bu kadar fazla öldürebiliyoruz zombi.
Allah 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 Allah.
Yani ben şu anda çok yüksek bir marbadım var. Ali ben nokta sana yardıma geliyorum.
Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah.
Ama sen ilk önce kendine bak.
Allah.
Ben bunu temizliyorum.
İskelet var. İskeleti hallediyorum okla.
Tamam. Zombiler sana
Kardeş sen hayırdır, ben patates yiyeyim, açlığım gelmiş.
Allah. Küçük var.
Arkadaşlar öleceğim.
Küçük var.
Altın elmamı acilen bulmam lazım benim.
Öleceğim. Bende var. Ama şu benimkileri temizlemen lazım.
Ali bende de var. Ama şu anda envanterimde.
Tamam ben seninkileri temizledim.
Aa, çok fazlalar. Arkadaşlar biz bir de spawner'a koyduk. Dakika başı doğuyorlar.
Altın elma. Altın elma.
Yani şu anda çok kötü bir durumdayım. Benim bayağı canım azaldı. Ali beni koru. Ali koru beni.
Tamam sen kaç.
Koru, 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 koru.
Ahmet sen git kaç. Kaç. Kaç.
Aa!
Allah. Allah.
Ali koru beni. Koru. Dikkatlerini çek falan bir şey yap.
Dur.
Zırhım tam hala.
Ye ye ye. Benim canım çok az.
Oğlum ben doğan yerlerin arkasına geçtim.
Kaç sen kaç.
Ben düşüyorum. Öldüm. Aa ölmedim ölmedim tamamdır. Ben şöyle biraz saklandım. Ali sen beni ışınlar olur mu? Ben şu gereksiz eşyalarımı bir koyayım. Sen geç. Arkadaşlar benim nedense tüm eşyalarım gitmiş. Sen gel.
Öldün mü?
Beni ışınlasana be Ali.
Öldün mü? Tamam. Işınladım. Işınladım.
Keşke ışınlanmasaydım. Ben neden böyle bir çocuğum ya? Keşke ışınlanmasaydım. Bir tane daha iskeleti.
Al sana elmas kutusu vereceğim. Bende vardı.
Ali bana elmas lazım değil. Büyülü nether lazım.
Tamam boş verelim. Yukarı nasıl çıkacağız?
Bir yaratıcıya geçsene ya.
Bir.
Hadi geçmen lazım lütfen.
Neden?
Bir geçsen. Hayırdır seni ya? Ali hemen gece yap. Gün oluyor. Gündüz oluyor.
O, onu ben ayarladım. Sen biraz rahatla diye.
Ne?
Sen rahatla diye ben bile bile yaptım.
Ha sağ. Bekle. Arkadaşlar şöyle. Ben hemen envanterimi bir yenileyeyim. Biz biraz, ben bundan önce biraz şakalaştığımız için kuzenimle envanterimdeki tüm okları neredeyse kaybettim. Normalde bende bayağı bir ok vardı. Bekle Ali. Ben şuradan kendime yeni bir büyü masası alayım. Altın elmalarımı yenileyeceğim.
Sen, sen temizle.
Bir iki. Ben şunu yedeğime koyarım. Şunları ondan sonra ben bir kalkan alayım. Başka da tamamdır. Ben kuzenimin bir yanına geçeyim.
Geçme Allah Allah. Son beş dakika.
Tamam. Aa, arkadaşlar bu arada kuzenimin süresi var. O yüzden biz şey yapamıyoruz.
Hadi son beş.
Bir dur. Bir.
Zaten hemen doğmayacak ya çünkü gündüz. Gel yanıma.
Tamam Ali sen gece yapsana. Pardon.
Vurma.
Hadi doğun. Korkuyor musunuz? Hadi. Hadi doğsanıza. Hadi. Adamsanız doğun lan. Hadi. <coughs> Ali bunlar bizden korktular.
Dur yana git bu ara.
Korkaklar, korkaklar. Hayırdır siz ya? Böyle altın zırh. Oğlum hayırdır siz? Tamam bende nether kılıç var. Nether setim var. Siz öyle altınla falan.
Sen bir saniye önce bakıyordun ya. Yani bana af diliyordun, yardım diliyordun.
Hayırdır lan siz? Hayırdır? Hayırdır kardeşim?
Altın zırh düşmüş.
Hayırdır? Ben şu an setimi tamamladım. Ha siz kuzenimin kesin bırakın.
Hayırdır sen deriyle bir gidelim.
Zombi beni yere düşürdü.
<coughs> Kurtarıyorum. Ben de onları düşürdüm. Kendin bana ışınlasana. Dur ışınlama, ben de düştüm. Arkadaşlar şu anda kuzenimle biz çok kötü bir şey yaşıyoruz. Ali gel kalan biraz da oklarla gidelim. Ben oklarımla dalıyorum. Zehirli ok bu arada bunlar. Vurduğumu on. Çok daha fazla hasarım var artık. Arkadaşlar sanırım kuzenim yaratıcıya geçti do e, çıkmak için. Ali ha geldi mi?
Gel gel.
Bekle ben şu çürük etleri bir atayım mı? Ben bir dur. Bir iki üç. Ben az önce iki üç zehir daha aldım. Arkadaşlar Ali bekle.
Gel.
Hepsini bir üstümüze çekelim. Gel. Gelsinler.
Ya eğer spawn point'ten eğer biraz uzaklaşırsak doğmazlar. Benim işte.
Bir.
Aşağıda atarsak ölürsün.
Sen de git.
Değil mi? Oo, sana biraz arkandayım.
Oo, grup geliyor. Selamun aleyküm kardeşim.
Hı, hı, hı. Ok atma. Ok atma bana gelebilir.
Ali çekil. Ali çekil, zehir atacağım. Ali çekil peşimdekilere.
Zehir işe yaramıyor.
Ben kendim de zehirlendim. Arkadaşlar onları zehirleyeyim diyecekken kendim de zehirlendim ya.
Allah. Ahmet.
Ne olacak?
Ahmet, Ahmet, Ahmet. Ben arkadan arkadan arkadan
Ali onu sen halletsene küçüğü.
ben vurabilirim bak yanlışlıkla. Şu sen hallet.
Tamamdır arkadaşlar, şimdi doğmaları için yanlarına gidiyorum.
Eğer spawn point'in yanına gelirsen doğarlar.
Ali ben hem de bir sürülerce geleceğim. Tekrar do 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 do.
Oh, Ahmet gel gel geri gel. Geri gel.
Doğun. Biraz daha doğsunlar Ali. Meydan okuyorum hepsine.
Sen istesen.
Hepinize meydan okuyorum. Evet şu anda belki altımda zırhım var ama yine de arkadaşlar şu anda bunlar, ben bu zombilerin hepsine meydan okuyorum.
Allah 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 Allah.
Hiçbiri de bize şey yapamaz. İki kere vuruşlarımda ben ölüyorlar.
Kendim ya. Zehir attın bana.
Ali ben atmadım hiçbir şey az önce. Ali çekil tekrardan, ben zehir bombastik attım. Çekil bir daha attım.
On bir dakika.
Arkadaşlar elimdeki son zehirlerdi bunlar. Artık zehirsizim. Zehir olmayan bir gariban.
Babarıma, yoksullarından
Ben tabi durur muyum? Durmam çünkü ben yaramazım. Böyle bir postada
Bir dakika olacak.
ben biraz daha doğurdum. Ve içlerine kadar içlerinden geçtim az önce.
Ben de geçiyorum size.
Bu arada şaka olarak değil, gerçekten az önce içlerinden geçtim.
Videodan bakarız artık.
Ben şunları hallediyorum.
Video ne zaman yayınlanacak, yayınlanacak Ahmet Bey?
Öyle e, şöyle arkadaşlar biz yedek video çekiyoruz. Çünkü her zaman video çekecek zamanımız olmuyor. Özellikle sınavlarda veya teyzem yorgun oluyor biliyorsunuz. Biz teyzemle ortak kanalımız bu. O yüzden biz böyle çoğu zaman
Ben bittiği zaman söyleyeceğim. Ben ölüyorum.
altın elma ye.
Bitti.
Arkadaşlar kuzenimin süresi bitti. Ali kanka annenden izin alsana ya. Arkadaşlar e, az önce kuzenimin sunucusu e, süresi bitti, o yüzden kapadık. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayalım. Bu arada kanalımız doksan sekiz abone oldu. Kanalımızın yüz abone olması için lütfen bizi destekleyebilirsiniz. yüz aboneye özel bir videomuz gelecektir. Bunu bir daha söyleyeyim.